Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Zoom'da sunum nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle sunum yapmak istiyorsanız ya toplantı başlatacaksınız ya da toplantıya katılacaksınız. Yani toplantı sahibi olabilir ya da herhangi bir şekilde sonradan toplantıya e, konuşmacı olarak e, katılabilirsiniz. Toplantı kontrolünde ekranı paylaşa tıklıyorsunuz. Yani ekranı paylaş seçeneğine e, buraya tıklıyorsunuz. Monitörünüzü seçin ve paylaş tıklayın. PowerPoint'e geri dönün ve slide gösterisi sekmesine tıklayın. Yani burada aslında sunum yapmak istiyorsanız sunumu tabii ki PowerPoint üzerinden yapacaksınız ve PowerPoint ekranını paylaştığınız takdirde Zoom'da sunumu da yapabileceksiniz. Sunumu dediğimiz gibi zaten PowerPoint üzerinden yapılıyor. Ee, ekrandaki adımları takip ettiğiniz takdirde sunum işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.